Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Yeni bir elektrikli araç videosunda beraberiz. Geçtiğimiz günlerde Regal Raptor Uyumaz motordaydım. Direksiyonumun ön plastik parçasında küçük bir çatlak vardı. Hem onunla ilgili parça sormak için hem de akülerimle alakalı bazı hususlarda bazı hususlarla ilgili olarak gitmiştim. Orada Uyumaz Motor'un kendi özelinde güzel bir tanıtıcı broşür yaptırdığını gördüm. Ve bir tane de kendim video çekmek amaçlı olarak aynı zamanda araçların özelliklerine detaylı olarak bakabilmek için tekrardan her ne kadar biliyor olsam da e, elimde olsun diyerekten aldım ve güzel bir e, broşür yaptırılmış gerçekten Uyumaz Motor. Bu aracın tanıtımı noktasında bireysel bir şekilde de gerçekten uğraşıyor. Bunu net bir şekilde görebiliyoruz. Amiral gemisi noktasında en önde K beş var. K beşin long versiyonu var burada. Özelliklerine baktığımız zaman model E-Car K beş Long, teker kapı sayısı olarak dört teker iki kapı, yolcu sayısı üç kişilik, motor gücü iki bin beş yüz kilowatt saat, maksimum hız elli beş kilometre hız saatte ulaşabiliyor. Menzil elli beş altmış beş kilometre olarak belirtilmiş long versiyonda. Şarj süresi beş altı saat olarak bildirilmiş. Tabii ki genelde akü yeniyken bu sekiz dokuz saatte olabiliyor. Akü sayısı altı akü on iki volt altmış amper. Altta tekrar akü sayısı denmiş. altı akü var. Aracın uzunluğu iki metre yetmiş santim, yüksekliği yüz altmış iki santim, genişliği de yüz dokuz santim olarak belirtilmiş. En ön sayfada Regal Raptor K beş versiyonu ve bunun da long versiyonunu görüyoruz. Diğer sayfalara geçecek olursak. Evet, daha önce tanıtımını, e, bizzat yapmadığım tek araç Regal Raptor'da K bir. O da güzel bir araç gerçekten. Şöyle yakınlaştığımız zaman özelliklerine beraber göz atalım. İnşallah onun da yakın zamanda bir tanıtımını yaparız. Çünkü gerçekten rüzgar ve yağmura karşı korunaklı bir araç. Aynı zamanda yanlardan yazın güzel, e, rüzgarın da etkisiyle hafif serinletici de bir araç olacaktır. Yani aslında yaz için ideal bu gibi duruyor. Şöyle özelliklerine bakacak olursak arkadaşlar. E-Car K bir olarak geçiyor başlangıç araç. Teker kapı sayısı üç tekerli, kapı yok zaten. Yolcu sayısı iki kişilik, motor gücü bin iki yüz kilowatt. Maksimum hız otuz beş kilometre saatte, menzil elli altmış kilometre ki bu menzil geçerli bir menzilse gerçekten güzel bu araçla. Yazın birçok noktada şehir içi, şehir dışı Yani şehir dışı derken tabii ki otoyol, çevre yolu değil. Yazlık yerlerde de, İstanbul gibi yoğun trafiğin olduğu yerlerde de tabii ki plakasını taktırmak koşuluyla gayet iş görecek bir araçtır. Aynı zamanda yağmur yazın da aniden yağabiliyor. Ona karşı korunaklı olur. Ha, tabii ki sıcakta yanlardan hava almasıyla beraber de diğer araçlar gibi, kabinli araçlar gibi çok sıcak olmayacaktır. Yani püfür püfür gezebilirsiniz diyebilirim. Benim tahminim bu yönde. Şarj süresi yine beş altı saat olarak belirtilmiş. Akü altı akü on iki volt otuz iki amper olarak belirtilmiş. otuz iki amper akü fena değil. Akü sayısı altı, uzunluğu yüz doksan yedi santim, yükseklik yüz altmış dokuz santim, genişlik de sekiz yüz on. Yaz için ideal olduğunu düşünüyorum ve Regal Raptor'un üç tekerlekli gidonlu olup yine güzel bir aracı K üç. Evet. üç teker, iki kapı, üç kişilik, motor gücü bin iki yüz watt, aynı K birdeki gibi. Baktığımız zaman maksimumumuz otuz beş kilometre saatte hıza ulaşabiliyor. Menzil kırk elli kilometre olarak belirtilmiş. Şarj süresi yine beş altı saat. Akü sayısı ve gücü altı akü on iki volt yirmi dört amper. İşte burada ben şunu da isterdim arkadaşlar. Bu aracın menzilini daha iyi tahmin etmek adına akü gücü de var çünkü ortada. Aracın boş ağırlığı ve taşıyabileceği azami ağırlığın da belirtilmesi aslında daha güzel olabilirmiş. Bu da bir öneri noktasında videomuzda yer alsın. Evet, devam edecek olursak. altı akülü, yüz doksan iki santim uzunluk, yüz elli altı santim yükseklik, doksan altı santimlik bir genişlik var. Burada da genişliğe baktığımız zaman neyi görüyoruz? Diğerlerine göre, yani K beşe göre bir tık daha dar. doksan altı santim genişlik. Hemen çevirelim. K beşte neymiş? yüz dokuz santim. Yani on üç santimlik bir K beşin genişliği daha fazla diyebiliriz bu veriler ışığında. Evet, son dönemde çokça üstüne değindiğimiz, üstünde durduğumuz yine güzel bir araç K üç K L S. Yani şu K üç ile K L S'nin arasındaki fark dört teker olması. Akülerine kadar aynı. Şöyle hatta o şekilde değerlendirelim. Tabii ki uzunluk, yükseklik ve genişlikte bir tık daha fark oluyor ama genel manada birbirinin aynısı diyebileceğimiz, tam anlamıyla ölçüler bazında ve tekerin bir tane fazla olması tabii ki farklılıklar oluşturuyor ama genel manada birbirine benzer araçlar bunlar. Baktığımız zaman K üç K L S'nin özelliklerine dört teker iki kapı, yolcu sayısı iki olarak belirtilmiş. Yani burada bir burada şunu görüyoruz. iki olarak belirtilmesi. Arka taraf K üç K L S'de gerçekten biraz iki kişinin oturması için dar arkadaşlar. Yani K üç K L S'nin arka tarafında e, biraz eğik duruyor insan diyebilirim. E, tabii ki güzel bir araç, güzel bir donanım. Dört teker olması daha güvenli. Ancak arka tarafta dört teker olmasıyla beraber araç biraz daha tekerlerin ortasına e, yapılmış vaziyette, yerleştirilmiş bir vaziyette kabin diyelim, karoser olarak. Ve arka tarafa ben oturduğumda şunu gördüm. bir yetmiş beş demeyeceğim, bir yetmiş iki, bir yetmiş üç boyunun, boyun üstündeki insanlar için hafif, arkadaki kişi adına konuşuyorum, eğik oturması gerekebilir. Çünkü biraz yukarı biraz geriye eğimle beraber temas oluyor. Ancak biz onu bir yetmiş beş diyelim. bir yetmiş beş ve altında, altındaki boya sahip, e, insanlarımız için arka tarafta da oturmakta herhangi bir sakınca yok. Arka tarafta bir yetişkin, bir küçük kardeşimiz seyahat edebilir. Tabii ki arka tarafta tek kişi oturursa çok daha rahat edecektir diyebilirim. Özelliklerine devam edecek olursak motor gücü aynı K üçteki gibi bin iki yüz kilowatt, maksimum hız yine otuz otuz beş kilometre hız, menzil kırk kırk beş kilometre olarak belirtilmiş. Bir tık daha ağırlaşmayla beraber kırk elli değil kırk kırk beş denilmiş. beş altı saat daha araç şarj oluyor. Akü sayısı K üçteki gibi altı akü on iki volt yirmi dört amper olarak belirtilmiş. E, uzunluk altı santim daha uzun olarak gösterilmiş. Buradaki altı santim uzunluğun temel noktası neyden kaynaklanıyor diye şöyle bir düşündüğümüzde arkadaşlar hemen aklımıza şu gelsin. Bu aracın önünde bir metal, bir demir koruyucu var. Ancak K üçte ön tarafta yok. Yani bu çıkıntı büyük ihtimal altı santimlik farkı oluşturan en temel unsur olmuştur diye ben düşünüyorum. Tabii ki bu benim düşüncemdir.
Baktığımız zaman yükseklik olarak bir elli sekiz, yüz elli sekiz santim denilmiş. Burada da iki santim K üçten uzun, genişlikte de altı santim K üçten uzun, yüz iki santim olarak belirtilmiş çünkü. Gelelim son sayfaya. En başta K beş vardı. En sonda ise tabii ki ticari faaliyetler için de popülerleşen, çevremizde de benim de çokça görmeye başladığım K E-Car K beş Van modeli. Onu incelemeye başlayalım arkadaşlar. Evet. Bu da güzel bir araç. Ticari faaliyetler için de değerlendirilebilecek. Gerek şehir içinde, gerek şehir dışında. Şehir dışından kastımı tekrardan belirtmek istersem, İstanbul'da oturuyorsanız ya da şehir merkezindeyseniz bir yazlık noktada ya da mem-, e, bazen insanlarımız tabii ki bağlı oldukları köken olarak o, e, kökenlerinin olduğu memlekete ile bu araçlarını götürebiliyorlar. Oralarda gerçekten bir semt pazarına gidilebilir. Yani arka tarafta ben daha önce de belirtmiştim, dört insanın binebileceği, oturabileceği büyüklükte bir kasa var. Oraya istediğinizi yükleyebilirsiniz. Bayağı bir hazne var. Alabildiğine doldurulabilir. Yazlık noktalarda da yine eşyalarınızı, hani şehir merkezi eğer bir otuz kilometre uzaklıktaysa ya da yirmi kilometre uzaklıktaysa bulunduğunuz belde kısmından merkeze doğru giderek bir haftalık ihtiyaçlarınızı tedarik edip tekrardan dönebilirsiniz. Bu araçla rahatlıkla alışverişlerinizi yapıp ürünlerinizi kasa kısmına doldurarak ihtiyaçlarınızı temin edip evinize dönebilirsiniz. Ya da ticari faaliyetler noktasında kasasında soranlar oldu. Sütçülük yapılabilir mi? Evet, yapılabilir. Suculuk da yapılabilir. Ya da arka kısmına seyyar iznini aldıktan sonra değişik faaliyetler de yapılabilir. Tabii ki bu faaliyetleri yaparken bulunduğunuz yerin gerekli makamlarından, mercilerinden izin belgelerini, evraklarını almanız gerekir diye düşünerekten bu kısmı geçelim. Bu güzel aracın teknik özelliklerine hızlıca dönelim. Model E-Car K beş Van modeli. Teker kapı sayısı dört teker, üç kapı, yolcu sayısı bir olarak belirtilmiş. Yani tek bir sürücü olarak belirtilmiş, ancak yan kısmı hemen ön koltuğun yanında bir kişi daha oturabilir. Bu bir kişi İyi belirtmek gerekirse eğer seksen kiloluk, seksen kilogramlık iki kişi binecekse bu araca ön tarafta binebilir. Ancak ön tarafta bir yüz kilo ve üstünde birisi oturacaksa tek başına binecektir. Motor gücü K beşteki gibi iki bin beş yüz kilowatt. Maksimum hız elli beş kilometre, aynı K beşteki gibi, aynı motor olduğundan dolayı. Menzil altmış kilometre olarak belirtilmiş. Şarj süresi yine beş altı saat denmiş. Akü olarak da aracın ağırlaşması ve ticari faaliyetlerde de kullanılabilmesi için yük taşıyacağından dolayı altı akü on iki volt seksen amper olarak belirtilmiş. seksen amperlik bir aküyle altmış kilometre menzili yapabileceğini ben düşünüyorum açıkçası. Akü sayısı altı. Aracın uzunluğu aynı K beşteki gibi iki yetmiş, iki metre yetmiş santim olarak belirtilmiş. Yükseklik olarak yüz seksen yedi santimetre olarak belirtilmiş. Genişlik olarak da yüz on altı virgül sekiz, yüz on altı santim sekiz milimetre. Küsuratlı olmuş bu. bin yüz altmış sekiz milimetre de diyebiliriz. Bu da güzel bir araç. Evet arkadaşlar, ben tekrar ön sayfaya dönecek olursam Uyumaz Motor'a bu güzel tanıtım amaçlı yaptıkları, bastırdıkları e, broşür için teşekkür ediyorum. Gerçekten güzel bir broşür olmuş. Tüm araçlar bu broşürün içerisinde var. Almak isteyen ya da bayiye uğrayıp şöyle bir ben bu araçlar hakkında bilgi almak istiyorum, değerlendirme yapmak istiyorum, elimde bulunsun, araçlar üzerinde ve özellikler üzerinde düşünerek bu araçlardan hangisinin bana en uygun olduğunu, gerek hız, gerek kaç tekerlekli olduğu, yolcu sayısı, menzil gibi özellikleriyle beraber değerlendirip almak istiyorum diyen birçok kişi için elinde bulunması gereken bir broşür olmuş. Güzel bir hizmet. Yani Regal Raptor'da ben mesela bir kullanım kılavuzu veyahut da uygunluk belgesi, yanlış hatırlamıyorsam farklı bir dildi. İngilizce miydi, Çince miydi tam anlamı hatırlamıyorum. E, şu an yanımda da tam olarak değil, uzanabileceğim bir noktada değil o. Uyumaz Motor güzel bir çalışma yapmış. Regal Raptor'un de marka olarak bu tarz bir çalışmaya destek vermesi gerekecektir. Güzel olur bir ortak e, yol alma noktasında. Aynı zamanda Regal Raptor'dan ben aldığımda Araç kullanım kılavuzu, garanti koşullarını belirleyen bir kılavuz yoktu. Yani Türkçe yoktu. Bu noktada da böyle bir beklentimiz var. Belki benim bir yıl on dört ay önce almamdan sonra bu noktada bir kılavuz oluşturulmuştur. O zaman bir şey diyemeyeceğim. Ancak böyle bir şey henüz olmadıysa olmasında fayda var. Çok maliyetli olmayacaktır ama çok verimli olacaktır. İnsanlarımız için tekrardan Uyumaz Motor'a bu güzel tanıtıcı broşür için teşekkür ediyorum. Arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, araçlarla alakalı ve broşürle alakalı yorum yapmayı ve tabii ki destekleriniz için kanala abone olmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bu arada arkadaşlar, videoyu kapatmadan önce hepimizin Ramazan ayını kutluyorum. Bu mübarek ayda tertemiz bir şekilde bayrama erişmeyi Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Bu dua ve düşüncelerle videoyu kapatalım. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hayırlı Ramazanlar.